Değerli spor severler, Devr-i Alem Dövüş Gecesi'nde sıra geldi gecenin son maçına. Önce mavi köşede Mustafa Karasöğüt ve rakibi kırmızı köşede Adem Gül.
Mustafa Karasöğüt Adem Gül mücadelesinde ilk round başlıyor. Gri şortu kırmızı eldivenleriyle Mustafa Karasöğüt ringde, siyah şortu ve siyah eldivenleriyle Adem Gül'ü izliyoruz. Gerçekten çok sert duruşları olan, çok sert yumrukları, tekmeleri olan iki sporcu karşı karşıya ve bir açığın nakavta gitme ihtimali var. Adem Gül şimdi rakibi köşeye sıkıştırdı. Aparkat arıyor Mustafa Karasöğüt.
Stop.
Adem Gül rakibini engellemeyi başardı.
Stop. Stop. Stop.
Sarıldı sporcular ve hakem Gökçen Kahraman araya girdi.
Düzgün dövüş. Düzgün dövüş. Sokak dövüşü yap.
Uyarıları var Mustafa Karasöğüt'e.
Bana bak. Fight.
İki namağlup sporcunun karşı karşıya geldiğini de bir kez daha hatırlatmış olalım. Middle kick karşılık yumruk kombinasyonuyla cevap verdi Mustafa Karasöğüt.
Ayrıl. Arkadaşlar temiz dövüşün, bitiririm maçı. Fight.
Hakem Gökçen Kahraman pozisyonlara oldukça yakın. Adem şimdi rakibin üstüne doğru gidiyor. Karasöğüt kontrayı aradı. Adem Gül baskıyı arttırdı, presi yaptı, sarıldı ama rakibine.
Break. Stop. Ayrıl.
Tabii yaşça büyük iki sporcu karşı karşıya.
Ayrıl.
otuz üç yaşında Mustafa Karasöğüt, Adem Gül otuz dört yaşında. Tempolu da başladılar.
Stop.
Bakalım bu tempo ne kadar devam edecek?
Stop.
Güzel bir diz atmayı başardı Adem Gül.
Eğme kafanı. Temiz dövüş.
Mustafa Karasöğüt'ün itirazları var ama kafasını da indirmemesi lazım kendisinin.
Arkadaşlar canlı yayındasınız. Adam gibi dövüşün. Gel buraya. Fight.
Adem Gül de uyarıyı aldı hakemden ve karşılaşmamız devam ediyor. Çok tempolu başladı gerçekten. Low kick üstüne gitti rakibinin ardından. Köşede bir kez daha sarıldı Adem Gül. Mustafa Karasöğüt'ten vücuda bir sağ diz geldi karşılık olarak ve hakem Gökçen Kahraman araya giriyor. Süreyi durdurdu. Şimdi sporculara
Bu maçı
uyarıları olacak ringin ortasında. Gerçekten çok sert bir karşılaşma geçiyor. Hakem Gökçen Kahraman da
Evet.
değil. Bakın bitiririm maçı.
pozisyonlara oldukça yakın, sporculara gereken uyarıları yapıyor.
Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Tempo oldukça yüksek.
Time. Fight.
Süre yeniden başladı. Karşılaşma yeniden hareketlilik kazanıyor. Sol direk isabeti geldi Mustafa Karasöğüt'ten. Low kick Adem Gül. Mustafa Karasöğüt çok hareketli. Her an herhangi bir açıdan bir darbe çıkartabilir. Sol direğiyle gelmek istedi. Sağ direk kontrası isabetli. Adem Gül dönerek geldi rakibin üstüne. Mustafa etkilenmedi. Sağ kroşe arıyor. Şimdi clinch'te Adem Gül bir kez daha sarıldı rakibine. Çekmemesi gerekiyor. Bu konuda bu uyarı geldi. Devam ediyor karşılaşmamız. Sol direkler isabetli Mustafa Karasöğüt'ten. Sağ kroşe aradı. Adem Gül rakibini bir an yakaladı içeri girerken. Tekrar ringin ortasına geliyoruz. Çekmemesi gerektiği konusunda bir uyarı daha var.
Kafan yukarıda, eğilme. Anlaşıldı mı? Fight.
Ve son artık kırk yedi saniyesi içindeyiz ilk roundun. Adem Gül üstüne gitti rakibini Mustafa Karasöğüt. Bir eskivle oradan kurtulup kontrayı arıyor aslında. Sol direk isabeti geldi Mustafa'dan. Adem Gül iyi kapandı. Üstüne gidiyor rakibinin ama Mustafa Karasöğüt sağ kroşe arıyor özellikle. Güzel bir aparkat geldi. Kısa mesafeden içeriden sağ sol kroşeler. Mustafa'nın dengesi biraz dağıldı. Adem Gül boşluğu gördü ama değerlendiremedi. Diz isabeti Adem Gül'den geliyor.
Ceza geliyor. Kafayı tutma. Fight.
Round'un son bölümüne doğru artık giriş yapıyoruz değerli izleyenler. Low kick geldi. Direkt yumruklarla kombinasyona başlayıp ardından knockout arıyor. Güzel bir sağ kroşe isabeti Mustafa Karasöğüt'ten. Adem Gül cevap verme çabasında.
Ayrıl.
Kıran kırana bir mücadele, gerçekten nefis kırışıyor iki sporcu da. Ve ilk roundun sonuna geliyoruz. İlk roundun temponun ardından bakalım ikinci roundda neler olacak. Adem Gül çok güzel yakaladı Mustafa Karasöğüt. Sağ isabetleri. Aparkat aradı. Bir de diz geldi clinch'te. Çok net darbelerle başladı Adem Gül. Karşılaşmanın ikinci rounduna Mustafa Karasöğüt hala kendinde. Güzel bir sağ isabeti. Sağ kroşe aradı bir kez daha. Adem Gül bir diz daha geldi. Aparkatı arıyor. Sol kroşe denemesi. Mustafa Karasöğüt sağ kroşe denedi. İsabet yok. Adem Gül sağ isabeti geldi köşede rakibi. İki sporcu da gerçekten ellerinden geleni artlarına koymuyorlar.
Kesinlikle öyle İzgecan.
Bir an ayağa kaydı Mustafa Karasöğüt'ün, bir problem yok. iki dakika yirmi saniye var ikinci roundun sona ermesine. Bakalım bir knockout izleyecek miyiz? Adem Gül de Mustafa Karasöğüt de knockout istiyorlar kesinlikle.
İkinci roundla birlikte üstünlük biraz daha Adem Gül'de gibi ama Mustafa Karasöğüt neler yapabileceğini gösterdi. Üst üste kroşeler sarsıldı Mustafa Karasöğüt, ayakta kalmayı da başarıyor ama.
Ayrıl. Kaldır kafanı, sana diyorum.
Sporcular sarılıyorlar şu anda değerli izleyenler. Adem Gül nakavtın kokusunu aldı. Bakalım devamını getirebilecek mi? Middle kick. Sağ kroşe istedi. Köşede bir kez daha sarıldılar. Bir an grogi durumdaydı orada Mustafa Karasöğüt.
Nasıl bir maç ya?
Biraz da kendine gelme şansı şu anda bulmuş gibi gözüküyor. Adem Gül yaklaştı aradığı knockdown en azından ama henüz değerlendiremedi. Bir kez daha üstüne gitti rakibinin. Bu sarılmalardan biraz kaçabilse belki knockout'a daha yakın olacaktı Adem Gül. Güzel bir middle kick izledik. Şimdi içeriden aparkatı deniyor. Kroşeyi denedi. Mustafa Karasöğüt eskilerle kurtulma çabasında savuruyor yumrukları. Bir kez daha sarıldılar tam da bizim anlatım pozisyonumuzun önünde. İki sporcu. Sol direk, ardından sağ kroşe. Mustafa Karasöğüt bir sağ kroşe daha aradı. Vücuda güzel, karaciğere doğru bir aparkat bir kez daha deniyor. Hakem Gökçen Kahraman'a gerçekten çok iş düşen bir karşılaşma oldu şu ana kadar. Ama çok keyifli bir müsabaka izliyoruz. Aparkatla başlamak istedi, kombinasyona bloklandı. Adem Gül de yoruldu tabii. Karaciğere darbeler. Mustafa Karasöğüt'ten sporcular sarıldığı anlarda. Son kırk beş saniyedeyiz ikinci roundda. Sağ kroşe denemesi isabetsiz. Sağ kroşe kontrası Adem'den isabetli geldi.
Stop. Ayrıl.
Yani Gökçen Kahraman da sporcuları ayıracağım derken zor anlar yaşıyor. Çok sert karşılaşma gerçekten Adem Gül ve Mustafa Karasöğüt arasında.
Stop. Stop.
Bir kez daha karaciğeri istedi Mustafa Karasöğüt. Tabii yorgunluk çok arttı, sarılmalarda biraz daha artmış bu bölümlerde ama iki sporcudan sarılmadığı anlarda bomba gönderiyor rakibine. O kadar sert yumruklar geliyor. Her an knockout ihtimali var hala bu karşılaşmada. Çünkü sporcular yoruldukça tabii verdikleri açıklar da artıyor. Onu da söylemek lazım ve ikinci roundun da sonuna geliyoruz. Üçüncü round başlıyor Mustafa Karasöğüt ve Adem Gül arasında. Mustafa Karasöğüt knockout istiyor belli. Aparkatlar, ardından bir kroşe. Aparkat sol kroşe kombinasyonu gelmeye çalışıyor Adem Gül. Bir an şaşırmış durumda Mustafa Karasöğüt ikinci roundlarda nasıl böyle kendine geldi diye.
Çok hızlı başladı Mustafa.
Sol direk sağ kroşeyi arıyor Mustafa Karasöğüt. İkinci roundda Adem Gül'ün yaptıklarının cevabını verme çabasında şu anda. Vücuda bir sağ geldi. Dizle karşılık sağ kroşe isabeti Mustafa Karasöğüt'ten.
Stop.
İki sporcu çok dayanıklı, onu söylemek lazım. Yani bu kadar darbeye yıkılmayacak sporcu da çok azdır. Hem Mustafa Karasöğüt'ü hem de Adem Gül'ü tebrik etmek gerekiyor gerçekten şu ana kadar. Tertemiz bir iş çıkartıyorlar.
Yani kickbox gerçekten böyle bir spor. Kıran kırana enerjilerinin son damlasına kadar da harcamaya çalışıyorlar. Yoruldular tabii ki, o ayrı konu ama asla pes etmek yok iki tarafta da. İki dakika var karşılaşmanın sonuna. Diz denemesi geldi Adem Gül'den. Tabii bu tarz clinch pozisyonları da çok yorucu pozisyonlar. Yani rakibinizin tüm ağırlığını da bir yandan taşımanız gereken pozisyonlar olduğunu söylemek gerekiyor. Zaten ağır siklet, zaten sporcular gecenin ortalamasına göre biraz daha yaşlılar.
Evet.
Spinning back kick denemesi de sağ kroşeyle karşılık. Mustafa Karasöğüt açığı çok iyi gördü, çok iyi değerlendirdi. Son dakikaya doğru ilerliyoruz artık. Spinning back kick kaçtı. Ardından uppercut istedi. Tam bulamadı Mustafa Karasöğüt. Köşesinden de talimatlar yağıyor bu arada Mustafa Karasöğüt'e. Low kick isabeti, sol kroşe kaçtı. İçeri doğru güzel girdi Mustafa Karasöğüt. Karşılaşmanın da artık son dakikasına gelmiş durumdayız. İki sporcu çok yoruldu ama hala knockout yumrukları, knockout amaçlı yumruklar gelmeye devam ediyor. Sağ direk çok güzel Mustafa Karasöğüt'ten. Son kırk saniye artık karşılaşmada. Hem Mustafa Karasöğüt hem Adem Gül gerçekten yürek koyarak dövüşüyorlar şu anda.
Evet.
Devr-i Alem Dövüş Gecesi'nin artık son maçında. Son yirmi saniyesindeyiz karşılaşmanın. Push kick denemesi. Sol kroşe isabeti Adem Gül. Sarstı Mustafa Karasöğüt'ü. Devamını getirebilecek mi bakalım? Hayır, getiremeyecek gibi şu anda. Ayrıldı sporcular. Hala son gong çalmış değil. Son gonga kadar nefis mücadele devam ediyor. Adem Gül ve Mustafa Karasöğüt arasında değerli izleyenler ve o son gong geliyor. Nefis karşılaşma.
Evet değerli spor severler, sporcularımıza ödüllerini takdim etmek üzere
Hakem kararına gidiyor. Bakalım puanlamadan nasıl bir sonuç çıkacak?
Yörü Medya Bebop Nutrition C E O'su Sayın Orhun Akın Hodaroğlu'nu
Mustafa Karasöğüt mü yoksa Adem Gül mü galibiyete ulaşacak? Mükemmel bir maç izledik Fatih Aşçı.
Evet, gerçekten gecenin maçı diyebileceğimiz bir maç oldu.
ve organizatörümüz Sayın Fatih Aşçı'yı ringe davet ediyoruz.
Ya oylamaya sunsak Mücahit Sezer Hakan bir maçı mı bu maç mı diye gerçekten eşit çıkabilir.
Ee, Kesinlikle.
Çok kaliteli iki maç var gerçekten bu gece.
Aynen.
Gecenin son iki maçı çok kaliteli oldu. Bütün maçlar kaliteliydi ama son iki maç gerçekten çıtayı çok yüksek bir noktaya koydu.
Yo, aynen. Çok yükseltti. Kesinlikle. Yani e, hem Mustafa Karasöğüt hem Adem Gül ağır siklette e, yani gerçekten de beklediğimin çok çok üstünde oldu yani samimiyetimle. <laughs> Çok ağır siklet bir maç oldu.
Ve değerli promotörümüz Sayın Fatih Aşçı'yı ringe
Hakkını verdiler.
Evet, sizi şimdi ringe doğru göndereceğiz Fatih Aşçı.
bekliyoruz.
Son cümlenizi alalım istiyorsanız gitmeden
Teşekkür ederim.
Ringe kimse çıkmıyor
önce.
E, Devr-i Alem Fight Organizasyonu olarak ekranlarda e, yer almaya devam edeceğiz.
arkadaşlar. Ringe kimse çıkmıyor.
E, şu anda yurt dışında açıkçası e, söylemem gerekiyor burada. E, yurt dışından e, yabancı bir ortakla e, Türkiye'de çok büyük e, kickbox maçları yapmayı planlıyoruz. İnşallah e, bunlarla birlikte Devr-i Alem Fight Organizasyonu çok çok daha level ve up yapacak.
Evet, biz de merakla bekliyoruz gelecekte yapacaklarınızı. Çok teşekkürler. Şimdi sizi ringe doğru uğurluyoruz. Evet değerli izleyenler, Mustafa Karasöğüt mü, Adem Gül mü, galibiyete kim ulaştı? Bu sorunun cevabını merakla bekliyoruz. Nefis bir karşılaşma gerçekten. Adem Gül özellikle son roundun son bölümünde rakibini sarsmasıyla birlikte az bir farkla karşılaşmayı kazanmış olabilir.
Arkadaşlar.
Bakalım hakemlerimiz nasıl bir karar verdiler. Bakalım puanlamada üstünlük kime gitti? Bu sorunun cevabı Tarık Sayın'da.
Evet, sporcularımıza ödülünü takdim etmek üzere Akın Bey burada Wolf Nutrition'dan ve değerli promotörümüz Sayın Fatih Aşçı. Akıllarda bir tek soru var. Müsabakayı kim kazandı? Hakemlerimizin ortak kararıyla müsabakayı iki bir skorla kazanan köşe, kırmızı köşe Adem Gül. Sayın Akın Hodaroğlu takdim ediyor kazanan sporcuya ödülünü. Sayın Akın Bey'den takdim alıyor ve yine Sayın Fatih Aşçı Mustafa'ya ödülünü takdim edecek.
Gerçekten nefis bir karşılaşma değerli izleyenler. Adem Gül az bir farkla müsabakanın galibi olmayı başardı. Mustafa Karasöğüt'e tebrikler. O da gerçekten çok ama çok iyi bir iş çıkardı.
Evet, Sayın Fatih Aşçı takdim ediyor Adem Gül'e ödülünü. Gerçekten ringde kıyasıya mücadele ettikleri için her iki sporcuya da büyük bir alkış alabilir miyiz?